Arkadaşlar.
Amına
Be- benim canlı yayında sesim sekiyor mu? Baksana benim bir gir bakayım bir.
bekle. Dur bakayım. Konuş.
Alo ses bir iki deneme on yedi B B B B. Yankılanmıyor değil mi?
Yok iyi. Sekme yok.
Ha. Ben çünkü şey yaparken sesimi iki kere aldım da o yüzden tamam tamam sıkıntı yoksa o zaman.
Yok yok.
Lan nerede?
Hadi Arap kim amına koyayım?
<laughs> Arkadaşlar benim ya.
<laughs>
Sakın kilomu takma girmeyeceksen altıma. Bir ton cahil kardeşim var gidersin göz altına. Sürüneceksen sürün dik durmaya çalışma. Yerindeyse ölüm bile güzeldir bu varoşta.
Benimle evlenmek ister misin?
Babayla zor yarışırlar.
Benim için fark etmez. Eğer sen istiyorsan evleniriz.
Peki beni seviyor musun?
Bilmiyorum.
Giriyor muyuz?
Giriyoruz giriyoruz. Ya bu Yusuf bana da şimdi şey deniyor, şey diyor ya. Bana zor şey Valorant hesabı lazım ya.
Gittik bakalım.
Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerimde çığlık uzaklardan. Belki çoktan, belki hiç yoktan. Çıktı yıllarım bir anda çığırından. Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerimde çığlık uzaklardan. Belki çoktan, belki hiç yoktan. Çıktı yıllarım bir anda çığırından.
Bir an her şey artık sona eriyormuş gibi geldi. O uzun ve saçma yılların sonunda. O gece ölüm o kadar
Ya ne kanka süper chat ne ne bileyim amına koyayım ya.
Sonunda neler yapmıştı diye düşündüm.
O an içimde bir şey kımıldar gibi oldu. Heyecanlanıp dinledim. Ama ruhum hala bomboştu.
Hadi Yiğit abi. Yalan burada mısın yalan? Hay ama ben şeyi unuttum ya. Çözünürlüğü unuttum.
Ananı sikeyim ben de.
Dur.
Ben de bir, bir gir çık yapacağım. Çözünürlük değişti.
Vallahi. Kanka süper chat chat diyorum da sanki biliyoruz. Biliyorsan at videosunu yapalım.
O ne oluyor?
Ya abi bizim arkadaşlar süper chat mi ne bir şeyler açacaktı da işte. Süper chat bilmem ne yoktu.
Nerede doğru varsa sizde yanlış, bizde alıştık. Bir gökdelenden atlamıştık, yer altına karıştık. Kapasiteyle tanıştık ve el sıkıştık bitti. Çünkü burada en temiz düşüncenin de kafası bitli. Aklım İstanbul'da, kalbim Kadıköy'de kitli. Çıkarcı eski dostumun da çıkarı bitti gitti doğru. Ekmeğimi kurt çakalla bölmeliydim. Orta parmak havadayken suratını görmeliydin. Şeytan herkesin bilinçaltını birden karıştırdı.
Abi bak şimdi sesimi kapatacağım tamam mı? Ee, canlı yayına geliyorum gelmiyor mu? Tamam onu dene bir. Bak şu an kapattım konuşacağım.
Bek
Bak bakayım canlı yayına.
dur bekle. Bekle dur. Girmem lazım önce.
Yok kankam çıkmıyor çıkmıyor bunu çıkmıyor.
Bekle hemen giriyorum. Konuş.
Bekle sesimi kapattım şu anda.
Konuş konuş konuş. Konuş hadi lan.
Ha, gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Ha tamam o zaman ben de onu istiyorum zaten.
Niye biz gidiyor ama? Bu kim lan amına koyayım?
Ya şey Mert hesap değiştirmiş.
Aha. Niye?
Bilmiyorum ki.
Yok lan şey ya kız da sesliyim arkada bekle.
Ha tamam. Hadi Reko.
Davet at. Rekabete girmediyseniz.
Yok yok girmedik.
Daha girmedik.
Ama canlı yayındayız küfür etmeden.
Bekliyorum ben, sizi davet atarsınız.
Aferin güzel.
Attım gel.
Hadi at. Bana da bana da at. Bana da bana da bana.
Attım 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 sana da sana da attım.
Geldi.
<clears throat>
Geriye kalan sadece yalnızlık.
Ya abi yazdığın şeylere bak, dur sakin ol abi.
Var. Uyuyamıyor geceleri. Canı sıkılıyor, bir bakıyor herkes yatmış. Onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu ya. Uykusuzluk işte yani dünyanın en isyancı, en insanı e, arayışlara iten şeydir. Her şey o gece düşünceleri. Sabah ezanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz.
Aman kodumun telefonu.
Hadi hazır, hadi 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 hadi.
Vermedim mi hazır?
Bekle verdim.
Ya ya Rozi, Rozi vermedi.
Verdim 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 verdim.
Ben kararsın. Şu anda ekran var değil mi? Zula, Zula gözüküyor değil mi yayında?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler
Şimdi bir dakika dur, oyunda geliyor mu? Alo, ses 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 tam geliyor.
Geliyor. Yiğit abi, Yiğit abi.
Evet. Ne oldu?
Baksana bakayım YouTube'dan YouTube'dan Zula gözüküyor mu şu anda?
Beyler karşı sağlam. Karşı sağlam.
Kanka dur oyun dışına bakayım. Adama falan yapıyor. Uzun girdim.
Karşı sağlam. İnşallah alırız.
Uzun yakın. Uzun yakın.
Alırım. İnşallah alırım.
Helal.
Sikim.
Adamı afet ya.
Vitória do Zula.
İsmet gözüküyor mu şu an canlı yayında oyun?
Efendim ben bir şey dedim.
Hayır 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 canlı yayında değil.
Uzun yakın. Uzun yakın.
Bir dakika sniper tuttum.
Bunlar biz toplu siker.
Evet. Ama adamlar bilmiyorum.